Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlarda birim fonksiyonu işleyeceğiz. Birim fonksiyon f a'dan a'ya tanımlı bir fonksiyon olsun. A kümesindeki her elemanı kendisiyle eşleyen fonksiyona diyoruz birim fonksiyon diye. Ix diye gösteriliyor. Ix eşittir x birim fonksiyondur. Yani örneğin A kümesi bir, iki, üçten oluşan bir küme olsun. Aynı şekilde tanım kümesi de bir, iki, üçten oluşacak. bir, bir ile iki, iki ile üç, üç ile eşleştiği zaman buna birim fonksiyon diyoruz. Yani fx eşittir x, f üç x eksi bir eşittir üç x eksi bir, f x kare artı bir eşittir x kare artı bir. Yani verdiğin her değer kendisine gitmiş olacak. Şimdi hamle ikiye geçelim. A, B, C reel sayılarda tanımlı bir fonksiyon olmak üzere birim fonksiyon ise diyor. Birim fonksiyon ise fonksiyonun iç kısmı yani x, eğer içinde x varsa fonksiyon x'e eşittir demek. Yani x karenin katsayısı sıfır, x'in katsayısı bir, sabitlerde sıfır olmak zorunda. Buradan da a artı bir eşittir sıfırdan a eşittir eksi bir, iki a artı bir eşittir birden b eşittir bir eksi iki a, a yerine de eksi bir yazdığımızda b'yi de üç olarak buluyoruz. C artı dört de eşittir sıfır, c eşittir eksi dört. A'yı, B'yi, C'yi bulduk. Bir de sen kısmımıza geçelim. Birinci sorumuz fx birim fonksiyon ise f iki bin on beş iki bin on beşe eşit olur. Birim fonksiyon. Yani x'e ne verirsen sonuç o oluyor. Eksi eksi iki bin on beş. Buradan da eksi ile eksi birbirini artı yapar. iki bin on beş artı iki bin on beş. Buradan da sonuç dört bin otuz olarak bulunur. İkinci sorumuz A, B, C reel olmak üzere birim fonksiyonu ve fx fonksiyonu olduğuna göre A artı B artı C'yi soruyor. Bir de burada x kare olmadığı için fx'in içinde, yani sadece x olduğu için A artı üç sıfıra eşit, B eksi üç bire eşit, C artı bir sıfıra eşit. Buradan da A artı üç eşittir sıfırdan A eşittir eksi üç, B eksi bir, B eksi üç eşittir birden B eşittir bir artı üç dört olur. C artı bir eşittir sıfırdan C eşittir eksi bir olur. Bunların toplamı da gördüğümüz üzere sıfır sonucunu bize verir. Diğer sorumuza geçelim.
A, B reel olmak üzere fx fonksiyonu birim fonksiyon ise verilen ne göre A, B ikilisini bulacağız. Şimdi fx içerisi x olduğu için dışarısı da sadece x olmak zorunda. Yani x'in katsayısı bir, x karenin katsayısı sıfır olmak zorunda. İki bilinmeyenli iki tane denklem elde ederiz buradan. A artı iki b eksi üç eşit sıfır, iki a eksi b artı beş eşittir bir. Alttaki denklemi iki ile çarparsam b'ler birbirini götürür. dört a eksi iki b artı on eşittir iki. Bu iki denklemi toplayarak b'leri götüreceğim. beş a artı yedi eşittir iki. Buradan yediyi karşıya atarsam beş a eşit eksi beş. A da eksi bir olarak buluruz. A yerine eksi biri koyduğumuzda şu denklemde eksi bir artı iki b eksi üç eşit sıfır, iki b eşit dört, b eşit iki. A B ikilisi eksi bire ikiymiş. Son sorumuza geçelim. Arkadaşlar bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarına tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. A, B, C reel olmak üzere fx birim fonksiyonmuş. Şimdi f'in iç kısmı beş x eksi iki. O zaman bu beş x eksi ikiye eşit olmak zorunda. Yani c eksi altı eksi iki olacak. A artı b beş olacak. X karenin katsayısı da sıfır olacak. A artı iki eşit sıfır. Buradan A eşittir eksi iki. A artı B eşit sıfır eşittir beş. A artı B eşittir beş. Buradan A B eşittir beş eksi A, yani eksi ile eksiyi çarparsak artı iki olur. Yani beş eksi eksi iki. A yerine eksi iki yazdığımda artı iki oldu. beş artı ikiden de yedi sonucunu bulduk. B yediymiş. Şimdi C eksi iki de C eksi altı da eşittir eksi iki olacak. Buradan da C eşittir eksi iki artı altı. altıya eşitliğin karşı tarafını atınca altı oluyor. Buradan da C eşittir dört sonucunu buluruz. Ben A artı B artı C'yi sorduğu için dört, yedi daha on bir, eksi iki daha dokuz sonucunu elde ediyorum. Arkadaşlar bir sonraki derste görüşmek üzere.